Hayatlarını sürdürebilirler, spor yapabilirler.
Rahatça sürdürebilirler.
Siz dün söylemiştiniz, ödüllü sporcular var demiştiniz astımlı.
Kesinlikle her türlü sporu yapabilirler. Ödüllü.
Hı. E, ama o çok önemli. Yani o ilaçların kullanılması, o müdahalelerin zamanında yapılması e, çok önemli.
Düzgün.
Peki dün yine konuştuğumuz bir başka konu vardı. E, bu ilaçların ya da spreylerin e, aşırı doz kullanılması durumunda e, bir çarpıntı ihtimali, onun da e, insanın hayatı için yarattığı bir risk, bir tehlike var mıdır?
Evet.
Ölüm tehlikesi var mıdır?
Tabii ki var. Şöyle, bizim söylediğimiz dozların üstüne çıkmamaları gerekiyor. Bir kere kontrol edici ilaçlarını düzgün olarak sürekli kullanacaklar. Bunları gerek olduğu zaman kullanacaklar. Yine günde sekiz on kereyi iki gün üst üste hele ki geçiyorlarsa, dört beş kereyi hatta geçiyorlarsa mutlaka doktorlarına başvurması gerekiyor. Bu ilaçlar eğer çok fazla aşırı şekilde kullanılırsa dün de söylediğim gibi çarpıntı yapmaya başlıyor. Bacaklarında kramplar, mide bulantıları oluşmaya başlıyor. Bu nedenle aşırı dozda kullanmadan böyle bir durumda bize müracaat etmeleri gerekiyor.
Hocam bu çarpıntı dediğiniz şey, hani başladıktan sonra o hastada bir e, işi kalp krizine kadar götürebilecek şiddetli çarpıntılar söz konusu olabilir mi?
Genellikle çok o, o kadara kadar gitmiyor ama e, yine de eğer hastanın başka bir önceden hastalığı varsa tabii ki onu zorluyor.
O kadar olmaz.
Bu nedenle bir an önce hastaneye gitmesinde yarar var ama e, bazı yapılan, yine hastanede yapılan özellikle e, enjeksiyon şeklinde, serum şeklinde verdiğimiz astım ilaçları da var. O ilaçlar e, verebilmemiz için hastanın yine nabzının ne olduğunu bilerek ancak veriyoruz. Herhangi bir risk almasın diye onları hem çok yavaş hem de eğer belli bir aritmi bozukluğu varsa o ilaçları vermekten çekiniyoruz. Dolayısıyla mutlaka acile başvurup acilde onların uygulanması, kendi kendilerine evde serum takmamaları gerekiyor. Hı hı. E, bu da bir başka önlem. Tüm bu bilgileri yine e, hatırlatayım. E, w w w nokta toraks nokta org nokta t r'den, yani Toraks Derneği'nin web sitesinden de ulaşabilirler. Hastalar için bizim Astımla Yaşam küçük kitapçığımız var, slide setlerimiz var. Bu bilgileri oralardan da elde edinebilirler.
Peki, şimdi e, astım hastalarının e, ani ölüm ihtimalleri, e, bunu yaratabilecek koşullar. E, siz reklam arasından önce dediniz ki e, öyle e, astım krizine neden olan etken her neyse, o öyle hemen birkaç saatte insanı o noktaya götürecek bir şey değil. Birkaç gün öncesinden e, bu iş başlar dediniz.
Belirti vermeye başla, başlıyor.
O tam olarak nasıl olur?
Örneğin e, diyelim ki sigaralı bir ortamda kaldı. O oradan öksürerek zaten nefes darlığıyla kaçacaktır, çıkacaktır. Ondan sonra rahatlamak için o spreyini yapacaktır.
Herkes aynı şekilde mi tepki gösterir, aynı ölçüde mi tepki gösterir?
Herkes aynı göstermez. Her astımlı olgu açıkçası farklıdır. Hı. Ama genel olarak bizim büyük yapılmış çalışmalarda gördüğümüz hastalara e, ilk bu belirtiler başladığı zaman zaten o spreylerini yaparlar. Ondan sonra tekrar o ortama gitmemeleri lazım. Düzgün ilaçlarını kullanıp belki ilaçların hatta dozunu arttırmaları lazım. Ama eğer tekrar o ortama gider, tekrar o ortamda bulunursa, tetikleyicilere hala maruz kalırsa bu olay gitgide yükselecektir. İşte bu yükselmeden o ortamdan kaçınarak spreyini yapıp kendi ilacının dozunu doktoruna sorup belki arttırıp bunlardan kaçınabilir. Dolayısıyla o hale gelmeden geri dönmeli. Aniden sıkışıklık olabilir mi? Evet, böyle hastalarımız var ama çok nadir. on binde bir olan brittle astım diye dün söz ettiğim hastalar var. Bir anda krize girip de kötüleşen hastalar var. Bunları zaten biz önceden biliyoruz. Bunların çoğunun bizim P E F metre dediğimiz küçük nefes ölçüm aletleri var. Onları zaten taşıyan hastalar. Ne yapılacağını bilerek yanlarında küçük iğneleri taşıyan e, hastalar, onları kendileri de yapabiliyorlar, kullanabiliyorlar. Bu tip hastalara zaten neler yapacaklarını söylüyoruz. Onların hemen acile zaten başvurmaları gerekiyor. Onlara gerekirse e, suni nefes e, vererek, yani e, vent, suni bir ventilasyon yaparak da onları kurtarıyoruz. E, ama dediğim gibi bu brittle astım tipi son derece nadir.
Hı hı.
Böyle bir hastalığın olduğunu düşünmüyorum. Çünkü onlara yazılı belge veriyoruz. Böyledir, şöyledir diye. Eğer neye alerjikse de onun ne olduğunu da yazıyoruz.
Peki e, şimdi e, bir işte acil durumda başvuru anlamında mesela hastanelerin tamam acil servisleri var ama bir de e, semtlerde, mahallelerde, caddelerde e, bir sürü e, özel poliklinikler var, değil mi?
Doğru.
Şimdi e, o pol, poliklinikte sabaha kadar doktor olmak e, zorunda mı?
Orada da doktor var ama
O polikliniklerin öyle bir yükümlülüğü var mıdır hocam?
durumundadır. Normal olarak orada bir doktorun bulunması gerekiyor ve her üniversiteden mezun, tıp fakültesinden mezun olan doktor da astımı bilmek, astıma müdahale etmek, basit bir astımlının tedavisini yapmak durumundadır. Hmm. Yapacağı şey zaten son derece basit ve onların acil dolaplarında zaten buna uygun her türlü ilaç var.
Hı. Yani sabahın dördünde, beşinde, altısında e, başımıza böyle bir şey gelirse e, kapısını çaldığımız e, kurum e, ancak hastane olursa acil servis yükümlülüğü vardır.
O yüzden müracaat kesinlikle.
O bize yardımcı olabilir.
Evet.
Ama bir polikliniği varsa öyle bir yükümlülüğü yoktur diye bir durum yok.
Gece gece birisi gece eğer açıksa, evet gece açıksa orada doktor olmak zorunda ama gece açık
Orada da orada da bir doktor olmak zorunda.